Rising up to the sky. I own the night.
Herkese merhaba arkadaşlar, Gamers Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle Boom Beach'te ada düzenimi göstereceğim. Yani yepyeni bir ada düzeni yapacağız. Çok güzel aslında. Yeni yaptım. İki tane, iki kere savunma yap, savunma yaptı. Ee, bir de saldırı yemiş ama adam çok az, üç tane dört tane Zuka'yla almış son kalanlar. Ee, onun dışında başka bir şey, heh, saldırılarımı izleteceğim arkadaşlar. Ha, şimdi hemen başlayalım ada düzenine. Şunu şuraya koyalım. Bakalım. Heh, tamam. Ondan sonra on dördüncü seviye şuraya. Ondan sonra onu koyduğumuz zaman <clears throat> başka ne kaldı? Ha, karargahım on altıncı seviye arkadaşlar. Karargah on altı köy düzeni gibi ama savunmanız biraz yüksekse kullanılabilir bu düzen. Bunu buraya. Heh. Ondan sonra arkadaşlar alev silahının birini buraya. Sonra ötekini buraya. Heh, oldu. Tamamdır. Sonra arkadaşlar keskin nişancının birini buraya. Bakalım, ha. Oldu. Sonra birini buraya. Bu düzeni yaptıktan sonra arkadaşlar size e, sonra yaptıkları saldırıyı da göstereceğim. Sonra birini buraya, birini buraya. Bence çok güzel bir düzen. Ben sevdim yani. Niye olmuyor lan? Çok mu yakın oldu? Heh, tamam, kalsın öyle. Ondan sonra şimdi başka neyimiz var? Şu bombalara gidin arkadaş. Bir gidin ya. Hmm. Bombaları aldık köşeye. Şimdik. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Buraya kadar kolay. Havanları şöyle yanlara yerleştiriyoruz. Bunlar çok önemli. Kazanmamda büyük rol oynuyorlar.
Ondan sonra onu oraya, birini de nerede lan? Havan yok ha. Havanın öteki eşini de tam karşısına koyuyoruz arkadaşlar. Heh, şimdiki bundan sonra siz ne ayak altında dolanıyorsunuz, bir gidin ya. Sen de git şuraya. Uza, yürü. Sen şuraya. Şu bombalara da işe yarıyorlar da uyuz oluyorum. Şu yer düzeni yaparken nalet olası bombalara bir gitmek bilmiyorlar. Hah. Şimdi arkadaşlar bu buraya. Ondan sonra öteki buraya. Buraya. Ondan sonra bu, bu buraya. Ondan sonra öteki eşi nerede bunun? Öteki eşini de şu şöyle konumlandırıyoruz. Heh. Tank düzeni gibi de oldu ayrıca bu. Göreceğiz şimdi zaten. Sonra şunu şu tekrar şuraya yerleştiriyoruz. Ortalarına bunların buraya değil de buraya ve yanlarına makinalı tüfekler yerleşt yardımıyla şunu biraz daha ileri. Ha, oldu sanırım. Oldu oldu. Sonra bunu yerleştiriyoruz. Bunu da yerleştirdikten sonra bu da oldu. Heh. Gelelim. Şimdi nelerimiz eksik? Şunu şuraya monteliyoruz. Bunu buraya monteliyoruz. Başka ne kaldı? Ha. Bunu buraya monteliyoruz. Böyleydi galiba ya. Arkadaşlar ben beceremeyeceğim galiba. Normalde bunlar böyle değildi de karışık kuruşuk oldu. Siz en iyisi, ben beceremedim. Siz bakıp yaparsınız buradan. Heh, normal yere yerleri bunların burası. Böyle. Bunun normalde burada olması lazım. Genelde hep buradan saldırı yiyorum.
Sen git. Sen gel. Sen bir daha git. Sen bir daha gel. Oldu mu? Oldu. Bu da tamamdır. Heh. Normal düzen böyle arkadaşlar. Ee, ona Gumbotumu on beşe bastım. on dört, on üç, on iki, on, on iki, on bir, on bir. Bunları da basarım. on. Aman. kırk level oldum bu arada arkadaşlar. On, başka ha size şeyi gösterecektim. Savunmayı gösterecektim. Çok işe yarıyor bu düzen. Buradan giriyorlar normalde. Tam buradan. Girdikleri zaman bunları alıyorlar. Sonra bunlar <clears throat> sıkıyor. Bunlar görüyor zaten. Keskin nişancılar da çok büyük rol oynuyor. Yani çok iyi, tankların canını falan azaltıyorlar. Bunlar ateş ediyor. Da, zaten şey yapamıyorlar çok fazla. Heh. Size şimdi videoyu izleteyim. Önce savunmayı izletelim. Savaşçılara karşı izleyelim. Bakın herkes buradan giriyor zaten. Bu yoldan girecek. Savaşçılar sisle güzel. Oh. Ama alamamış tabi. O ayrı. Siz kimin adasında kime şekil yapıyorsunuz lan? Alamıyor. Evet arkadaşlar, alev silahları alev fırlatıyor. İşte yayıyor, bir şeyler yapıyor. Boom topları vuruyor. Bunlar vuruyor. Havanlar vuruyor. Makinalılar vuruyor. Her türlü yani savaşçılarla girilmez. Sonra ikinci saldırımızı izleyelim. Adam full piyade ve zuka girmiş. Buna bakalım. İlk önce roket atarı alıyor. Onu aldıktan sonra ikinci roket atarı alıyor. Ya genelde neyle girerlerse girsin alıyorlar da strateji belirlemeleri lazım ya. Normalde her şeyle alıyorlar. Önemli olan nereden nasıl dalacağını bilmek. Ama benim düzende fena değil yani.
Bak şu ikisi sıkıyor, bunlar sıkıyor. Girişte çok iyi ya. Güzel güzel. Genelde hep buradan giriyorlar ya. Hiç buradan girdiklerini görmedim. Hemen e, bu videoları izlettikten sonra arkadaşlar e, timimi göstereceğim. Herkesi beklerim. Davetlisiniz. E, tim yüz e, madalya ve üstü gelebilir. Aha, böyle de gidiyor hepsi zaten. Sis bitsin görecek o. Bir şifacıyla kurtuluyor adam. Kaçıyor. Onlar ateş ediyor. Hop gitti. Bir şifacıyla kurtuluyor. Şimdi yediğimiz asıl gelelim fasulyenin faydalarına. Yediğimiz saldırı. Bakalım bu saldırı nasıl yemişiz. Heh. Bak mesela bu adam saldırmayı biliyor. Saldırmayı bildiğin zaman zaten her türlü alıyorsun buraları. Ne, ne türlü dalarsan dal. Saldırmayı biliyorsan alırsın abi. Strateji oyunlarında bu böyle. Hop. Ana bomb topu pat. Ne oldu lan? Bomb topu alamadı. İyiymiş ya. Alev silahları atıyor. Alev silahları attı. Bakalım. Heh. Böyle almış şu kalanlarla. Evet, adam böyle bu şekilde arkadaşlar. Timimi de tanıtayım size. Timim Golden Arrows Gamers Türkiye resmi timidir. yüz girdi gerekliliği yüz. Herkes katılabilir. Böyle. Gelmek isteyenleri beklerim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.